Onunla uçaktayken karşılaşmıştık. İşte geliyor. Hoş geldiniz, merhaba, merhaba efendim.
Selamlar, gel oğlum.
Gel, gel, gel otur oğlum. Gel. Otur. Mehra, benim küçük ve sevimli ailemle tanış lütfen. Rano, anne, size söylememiş miydim? Akşam size bir sürpriz yapmak istiyorum diye. Bir evlilik hakkındaydı. Çocuklarımızın.
Ve ben de oğlumun babasıyım.
Onunla uzun bir aradan sonra karşılaştım ve eski bir müşterimiz zaten. Konuştuğumuzda oğluna bir gelin aradığını öğrendim. Geleneksel değerlere sahip güzel bir kız arıyorlar. Babasını havaalanından almaya geldi. Onu gördüm ve çocuğun gerçekten iyi göründüğünü düşündüm. Bizim Smiley'miz için uygun bir eş adayı gibi gördüm onu.
Raj, dostum bana herkesten bahsettin ama...
Kusura bakma lütfen dostum. Tek bir şeyden söz etmeyi unuttum. Oğlumun eşi, gelinin annesi. O da Ahana. Bir moda şovu için Paris'e gitmişti kızımız. Manpret bana Smiley'nin yolda olduğunu söylemişti. Ne zaman burada olacak?
Yakında burada olacak. Eve yakın olmalı.
Tanuca, herkese çay getir kızıma, ha? Ve yanına da biraz atıştırmalık koy. Manpret, sen de şey yap. Bana Smiley'nin doğum haritasını getir.
Hemen dönerim.
Babacığım, her şeyi çok çabuk yaptın. Aslında bir süre bekleyebilirdin.
Üzgünüm oğlum. Aslında sorun şu. Oğlum 4 aylığına Hindistan'dan dışarı çıkıyor. En azından yurt dışına gitmeden söz törenini bitirebilirsek iyi olur. Hepsi bu kadar. Böyle düşündük.
Peki.
Bir dakika. Pederi arayacağım.
Nerede bu belge? Acaba nerede? Aa işte.
Kardeşim.
Evet abi.
Smiley'nin doğum haritasını getir ve sana verdiğim raporları sakla.
Tamam abi. Onları öyle bir yere saklayacağım ki ben bile bulamayacağım.
Hadi inelim artık.
Tamam.
Aa, biz de iniyorduk şimdi değil mi?
Buraya sizi çağırmaya gelmedim canım.
O zaman?
Rano Tanuca'nın belgesini Raj'a göstermek üzere olduğunu söylemeye geldim.
Belge bizimle, biz onu güzelce sakladık ama. Ben söylemedim mi?
Ama...
Aşağıda bir sürü misafir var o yüzden. Rahatla, fırsat bulur bulmaz annemle konuşacağım. Şimdi gülümse. Bu Smiley'nin düğünü hadi.
Bir şey alın lütfen, buyurun.
Hayır, teşekkürler. Tören için oruç tutuyorum. Sadece akşam olduktan sonra bir şeyler yiyeceğim.
Aa, evet, oruç tutman gerektiğini tamamen unutmuşum. Siz bir şey alın lütfen.
Baba, işte Smiley'nin doğum haritası bak.
Seni haylaz. Sence ben peder falan mıyım? Bu arada peder olsaydım ilk iş olarak yıldızlarını değiştirirdim. Onları oraya götür. Peder birazdan burada olur.
Baba, peder geldi.
Aa, hoş geldiniz peder. Lütfen buyurun, buyurun, merhaba.
Merhaba.
Hanımefendi, çocuğun doğum haritasını getirmiş olmalısınız değil mi?
İşte efendim, Arya'nın doğum haritası.
Aa peder, lütfen her ikisine de bir göz atın. Gerçi görülecek pek bir şey yok. Onları evlendirmen gerektiğini unutma.
Smiley'nin düğünü hakkında konuşuluyor ama bu Tanuca'nın gülümsemesi yok olup gitmiş. Derdi ne acaba? Sanırım acıkmış olmalı. Tüm yiyeceklere bakarken kendinden geçmiş olmalı. Ya da o da benim gibi sessizce bir şeyler mi yedi acaba? Kesin oruç tutuyor olmalı. Şunun tavrına da bir bakın. Neredeyse bayılıp gidecek.
Çok güzel. 36 yıldızdan 34'ü mükemmel bir uyum içinde ve bugün de onlar için çok güzel bir gün. Söz töreninin bugün yapılması iyi olur. Hemen hazırlıklara başlayabilirsiniz.
Efendim, ne dediyseniz eksiksiz yapılacak, merak etmeyin değil mi baba?
Evet, yapılacak, arkadaşlıktan akrabalığa. Mehra gel sarıl bana. İşte şimdi beraberiz. <laughs>
Hayır. Demek istediğim yıldızların eşleştiğini bilmek çok güzel ve hatta söz törenini bile şimdi yapabiliriz. Ama baba, kız ve oğlan henüz birbirlerini görmedi. İsmail bütün bunların olduğunu bile bilmiyor. Bence ona soralım. Bir kez sormaktan bir şey çıkmaz. Her şeyi anladıktan sonra çünkü...
Tabii Smiley'yi yıllar önce bir düğünde görmüştüm. Çok tatlı bir kıza benziyordu.
<laughs> Evet, o zamanlar çok gençti.
<laughs>
Ama az önce son fotoğrafını gördük. Kızınız gerçekten çok güzel.
Çocuğum, evlilik sadece iki kalbin bir araya gelmesi değildir. Aynı zamanda iki ailenin birleşmesi. Bayağı düşündükten sonra bu kararı verdim ben.
Yine de Smiley'e bir kez sorsaydınız iyi olurdu.
Tanuca?
Rano, Tanuca'nın gerçekten haklı olduğunu düşünüyorum. Mehra, bence biraz daha bekleyelim. Sonuçta bu evliliğin asıl amacı çocukların birbirleriyle olan bağıyla da ilgili, öyle değil mi? Smiley bir gelsin. Bir kere ona soralım, kim bilir? Belki oğlunuz onu görünce onunla evlenmeyi reddedebilir. <laughs> O zaman hiç birleşemeyiz bile.
Pekala Araç, nasıl istersen.
İşte Smiley de geldi.
Gel Smiley.
Smiley, gel canım.
Çocuğum gel ve büyük babanın yanına otur. Otur hadi.
Smiley'miz çok hızlı büyüdü. Kızlar gerçekten çok hızlı büyüyorlar.
Bak Smiley kızım, seni acilen buraya çağırdım çünkü burada senin evliliğinden konuşuyorduk. Aslında gerçek şu ki babam, yani senin büyük babam bu konuda hepimizi çok şaşırttı. Benim için bile sürpriz oldu. Aryan'la evliliğiniz çok uygun görünüyor.
Hayır çocuğum, oğlum buraya seni görmeye gelmedi. Sana evlenme teklif etmek için burada. Sana bu evliliği kabul edip etmeyeceğini soracak.
Lütfen endişelenme, yani seni asla zorlamıyoruz. Eğer kendini hazır hissediyorsan o zaman ilerlemeyi düşüneceğiz. Acele etme, tamam mı? Evleneceğin kişiyi iyi tanıman çok önemli çünkü.
Çocuğum, gergin olmana gerek yok. Aslında bu bizim hatamız. Gelmeden önce size söylemeliydik. Böyle bir meseleyi evlilik teklifiyle size sunmak sizi zora sokmuştur.
Gelmesi gereken kişi sonunda geldi. Peki şimdi neden ikiliye birbirlerini tanımaları için biraz zaman vermiyorsunuz? Zamanla birbirlerini anlayacaklarını düşünüyorum.
Annem kesinlikle haklı. Onları bir süre yalnız bırakmamız gerekiyor. Ne dersin Smiley? Divya?
Evet anne.
Al onları hadi götür.
Tamam.
Hadi.
Hadi Smiley. Ve Aryan gelin lütfen.
Kız kendini geri çekti. <laughs>
Oturun hadi. Smiley. İkiniz de birbirinizle istediğiniz kadar konuşabilirsiniz. Burada kimse sizi rahatsız etmez.
Aslında Aryan, sana bir şey söylemek istiyorum.
Tanrı'ya şükür ağzından bir şey çıktı. Aslında ben seninle daha önce niye tanışmadım dedim kendime. Hatta bir şeyler olsun istedim. Başkası söylemeden önce ben kendim söylemek istiyorum.
Neyi?
Bütün bunlar bugünün nesli için oldukça normal. Daha önce sevdiğim bir kız vardı. Ve geçenlerde biz ayrıldık. Bu yüzden neden bu sefer ailemin hatırı için evlenmeyeyim diye düşündüm. Bir de neden hayata bir şans daha vermeyeyim ki? Sana geçmişimi anlattım. Şimdi sen söyle bana. Hazır olsan da olmasan da.
Ben aslında ben...
Sakin ol. İlla ki senin de bir geçmişin olmalı. Paylaşmak istemiyorsan sorun değil. İstediğini yapabilirsin. Ben çok ilgilenmiyorum bununla. Herkesin başına gelebilir. Yani bir düşündüğün ya da sevdiğin erkek olması.
Hayır. Sevdiğim biri yok.
Öyleyse söyle bana. Benimle evlenir misin?
Sadece çocuklara ne yapacaklarını biz sorun. Bugün saat 9.30 gerçekten hayırlı bir zaman.
Tanuca git ve ikisini de buraya getir.
Aa, ben şimdi onları getiririm. Sen bekle. Çok mu erken geldim? <laughs> Yani ikiniz de birbirinizle konuşmayı bitirdiniz değil mi? Gelin hadi aşağı inelim. Herkes ikinizin de hangi karar aldığınızı merak ediyor. Söylesene Smiley, çocuğu nasıl buldun?
Smiley, sorun ne? Neden durdun? Gel, otur hadi.
Bak çocuğum, endişelenmene hiç gerek yok. Kimsenin baskı uyguladığı yok. Bu evlilik kesinlikle siz ikinizin kararına bağlı.
Aryan seninle tanışmadan önce bile bu evliliği kabul etmişti. Şimdi bu konudaki senin cevabını bekliyoruz. Otur lütfen.
Smiley, Aryan'ı beğendin mi? Söyle bize çocuğum, onunla evlenir misin?
Evet.
<laughs>
<laughs> Tebrik ederim, tebrik ederim.
Tebrikler.
Smiley, çocuğum git ve çabuk hazırlan. Bugün mutlaka sözünü yapmalıyız değil mi peder? Yapmamız daha hayırlı olur.
Evet.
Evet, ben gidip Smiley'yi hazırlayayım. Hadi gidelim.
<coughs> Gidin. Smiley'nin telefonundan annesi Ahana'yı arayacağım. Bu güzel haber benim için kötü bir habere dönüşecek. Onu hemen aramalıyım şimdi.
Smiley, bak bu elbise sana çok yakışacak. Git giy ve hazırlan hadi.
Hemen geleceğim Divya yenge. Yenge sen...
Ne yaptın sen? Zaten gizlice evlenmiştin ama şimdi şu yaptığın şeye bak. Bu evliliğe nasıl razı olabilirsin? Başkasının çocuğuna hamile olduğunu çok iyi biliyorsun. Senin ve ailenin haysiyeti için kendi haysiyetimi feda ettim ben. Hamilelik raporuna kendi ismimi yazdım. Bütün bunları senin için yaptım ben ama senin yaptığına bak. Zaman bana ne yaptı? Zaman beni bir kez daha yanılttı. Herkes hamile olduğumu düşünüyor. Onların kalbini kırdım resmen.
Rishi'nin kalbini kıran benim, hamile olduğumu düşünüyor. Sen, Smiley, bir kez bile beni düşünmedin. Herkes gerçeği öğrenirse ne olacak? Sence sevdiğim bunu öğrenmeli değil mi? Buraya gelip herkese her şeyi anlatsa ne yaparsın? Düşünsene.
Ne yapacağım yenge? Beni terk edip gitti. Ne benim için endişeleniyor ne de çocuğum için. Söyle bana yenge, ne yapmalıyım? Ne yapmalıyım? <laughs>
Çok şey oldu ve bana bir kelime söylemedin ha?
Yenge, sana bir şey söylemek için fırsat bulamadım ki. Sadece, sadece beni terk etti.
Endişelenme, cesaretini kaybetme. Smiley, bir şeyler yapacağım, çıkış yolu bulacağım. Umudunu kaybetme, olur mu?
Beni sebepsiz yere terk etti yenge. <laughs> Terk etti.
Tamam, yeter.
<laughs> Yenge, ne yapacağım şimdi ben?
Ağlama, ağlama artık. Bir şeyler yapacağım. Gel, otur benimle. Hadi gel, gel canım. Hadi otur şuraya. Smiley, buraya otur. Hadi su getireceğim. Hadi iç şunu. İç tatlım. Hadi lütfen.
Yenge. Sebepsiz yere benden ayrıldı ve yenge eve geldiğimde Arya'nın ailesi önümdeydi. Teklifini reddetmeyi düşünüyordum yenge. Reddetmek üzereydim. Ama sonra Aryan'la konuşmak için odaya gittiğimde yakın zamanda ayrıldığı, sevdiği bir kız olduğunu söyledi yenge. Ve benim de sevdiğim bir erkek olduğunu düşünmüş olabilir ve ben bir şey söylemeden önce geçmişimin onu etkilemeyeceğini söyledi. Ve sonra geçmişim hakkında hiçbir şey de bilmek istemediğini söyledi. Sadece geleceği düşünüyor. Ama ben bir şey hakkında çok suçlu hissediyorum yenge. Ona gerçeği söylemedim.
Sevdiğim erkek olmadı diye ona yalan söyledim. Yenge, ona hamileliğimden bahsetmiş olsaydım benimle evlenmeyi kesinlikle reddederdi. Benimle evlenmezdi. Ama bu evliliğe kendimi inandırmak istiyorum. Evlenmezsem o zaman tüm ailenin itibarı benimkiyle birlikte paramparça olacak değil mi? Yanlış bir şey mi yaptım? Bundan etkilenmemiş olma ihtimali olur mu? Ona tüm gerçeği söylemiş olsam etkilenmeme ihtimali var mı? Ne de olsa kendisi bana geçmişimin onu ilgilendirmediğini söyledi.
Smiley, geçmişiyle ilgilenmediğini anlıyorum ama bu kadar büyük bir gerçeği saklamak olur mu hiç? Smiley, onun sevdiği bir kız vardı. Ama sen hamilesin. Bir gün bu gerçek ortaya çıkacak, biliyorsun. Olabilecek en fazla şey onunla evlenmeyi reddetmek ve ona gerçeği söylemekti. Böyle şeyler aile içine yayılınca artık işler ciddileşir ama şimdi gerçek bir gün ortaya çıkacak ve sonra bütün ailenin itibarı kötüleşecek. Lütfen, evlilik şakaya gelmez. Evlilik üç temel üzerine kuruludur. Lütfen bunu bil, olur mu? Sevgi, saygı ve güven. Sevgi ve saygı çiçekleridir ancak güven köklerinde açar. Güvenin olmadığı yerde evlilik, evlilik değildir. Hiçbir bağ yoktur.
Sizin de evliliğinizde güven yoktu ki. Sen amcamla yalan dolu bir şekilde evlendin. O zaman bana güvenden nasıl bahsedebilirsin ki?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.